Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere asal sayılardan çıkmış olan TYT AYT sorularını çözeceğim. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. X, Y, Z birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere x çarpı z eksi y 18'miş, y çarpı z eksi x 40'mış. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi burada x bir asal sayı olduğu için 18'i bölen bir asal sayı olması gerekiyor. Şimdi x'e 2 demiş olsak ya da x'e 3 demiş olsak 18'i bölen asallar 2 ve 3. Nereden anladım bunu? 18 asal çarpanlarını ayırsam 2'ye bölsem 9, 3'e bölsem 3, 3'e bölsem 1. Gördüğünüz üzere 2 ve 3 asalları var. X'e 2 dediğim zaman 2 çarpı z eksi y kaç olmuş oluyor? 18. Bu durumda z eksi y'nin kaç çıkması gerekecek gençler? 9. Farkı 9 olan iki asal sayı yazmamız gerekecek. Ne yazabilirim mesela buna? X, y'ye 2 diyebilirim. Z'ye 11 diyebilirim. Şimdi ikinci durumda bunu denesem. Y'ye 2 dedim. Z'ye 11 dedim. X'e de 2 dedim. Şimdi birbirinden farklı dediği için zaten arkadaşlar bu en başından tutmazmış diyebilirim aslında. Şu ihtimal gitti. Şimdi ben burada y'ye 3 vermiş olsaydım gençler. Y'ye 3 vermiş olsaydım z bu sefer 12 olacaktı. Asal olmazdı. 5 verseydim 14 olacaktı. Yine olmazdı. 7 versem 20 olacaktı. Yine olmazdı. Bu durumda zaten iki asalın farkı 2'den sonraki bütün asallar tek olduğu için iki asalın farkı çift olmak zorunda. O zaman bu arkadaşlar durum tutmaz diyebilirim. X'in 3 olduğu duruma gelirsem bu durumda ne olacak? 3 çarpı z eksi y ilk durumu yazıyorum gençler. 18'e eşit olacak. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman z eksi y buradan kaç gelecek? 6. Farkı 6 olan asallar yazmam gerekiyor. Buradan y'ye 5 versem arkadaşlar, z'ye de 11 versem. 3, 5, 11 farklı asallar. Şimdi bunu deneyelim beraber. Y'ye 5 vermiş oldum. Şu durumu deniyorum. Z'ye 11 vermiş oldum. X'e de 3 vermiş oldum. 11 eksi 3 8. 8 çarpı 5'ten 40 sağlar. O zaman x 3'tür. Y 5'tir. Z de 11'dir. Toplamları da gençler buradan 19 yapar deriz. İyi bir deneme sorusu olmuş. Sayı denemekte iyi olmamız gereken bir sorudur. Sıradaki soru 2019 AYT sorusu. PRT birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere P'nin tam sayı katları A kümesini, P'nin tam sayı katları A kümesini, R'nin tam sayı katları B kümesini, T'nin tam sayı katları da C kümesini oluşturmaktaymış. 220, 245, 330 ve 350 sayılarından ikisinin mavi renkli kümenin, diğer ikisinin de sarı renkli kümenin elemanları olduğu biliniyormuş. Buna göre PRT toplamı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi asal sayı olduğu için gençler ne yapacağız? 220'yi asal çarpanlarına, her bir sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. 2'ye bölsem 110. 2'ye bölsem 55. 5'e bölsem 11. 11'e bölsem 1.
245'i asal çarpanlarına ayırsam 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölsem 49, 7'ye bölsem 7, 7'ye bölsem 1. 330'u asal çarpanlarına ayırsam 2'ye bölsem 165, 3'e bölsem 55, 5'e bölsem 11, 11'e bölsem 1. Son olarak 350'yi asal çarpanlarına ayırsam 2'ye bölsem 175, 3'e bölünmez, 5'e bölsem 35, 5'e bölsem 7, 7'ye bölsem 1. Şimdi bunların arasından asal seçeceğiz. Kimleri seçebilirim? 2'yi, 3'ü, 5'i, 7'yi ve 11'i seçebilirim gençler. Şurası 7. Şimdi öncelikle nasıl bir yorum yapacağım? Bu P asalı dikkat ederseniz 4 sayının da içinde olmak zorunda. 4 sayıda da olan asal kim? 5. O zaman P'nin kesin ve kesin buradan 5 olması gerektiğini söyleriz. Şimdi 5 ile beraber içinde sadece 2 tane ortak bulunduran asalı bulmam gerekiyor. 5 ile beraber kim var mesela? 5 ve 2. Dikkat ederseniz 2, 3 tane var ortak olan, o zaman olmaz. 5 ve 7 olsa arkadaşlar, 5 ve 7'nin beraber olduğu sayılardan birisi 245. 245 aldık. 5 ve 7'nin içinde beraber olduğu başka sayı kim? 350. 350'yi de aldık. Diğer arkadaşın da 5 ile ortak başka bir asal olması gerekiyor. O da 5 ile 11 olur. O zaman T'ye burada 11 vermem lazım. 5 ile 11 barındıran 220. 5 ile 11 barındıran diğer asal da kim? 330. Bakın dikkat ederseniz başka ortak eleman kalmadı. O zaman P 5'tir, R 7'dir, T de 11'dir. Toplamları da gençler 23 yapar. Çok güzel bir soru olmuş. Çok iyi seçmemiz, çok iyi düşünmemiz gereken bir soru. Sıradaki soru 2020 AYT sorusu. A, B, C asal sayılarmış. A çarpı A artı B, C çarpı C eksi B 143'müş. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuşlar. 143 arkadaşlar 13 ile 11'in çarpımı. Ben şimdi burada A'ya 11 versem, buranın 13 olması için B'ye kaç vermem gerekecek? 2. Şimdi B'ye 2 verdiğim zaman buraya da arkadaşlar 13'ü versem. 13 eksi 2 kaç yapacak? 11. 13 çarpı 11, 11 çarpı 13 her türlü sağlamış olduk. A 11 çıktı. B 2 çıktı. C de 13 çıkmış oldu. Bu durumda toplamı 26 yapar bu 3 asal sayının. Sıradaki soru 2021 AYT sorusu. P ve R birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. 180 çarpı R sayısı P sayısının tam katıymış. R de asal, P de asal. P asal sayısı hangisini kesinlikle tam böler diye sormuşlar arkadaşlar. Şimdi kesinlikle bölecek. Bunlar da birbirinden farklı asal sayılar. O zaman şöyle bir sisteme girmem lazım. 180'in içinde hangi asallar var? 2'ye bölsem 90. 2'ye bölsem 45. 3'e bölsem 15. 3'e bölsem 5. 5'e bölsem 1. Yani ben bu sayıyı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 diye yazarım. Çarpı R yazarım. P çarpı K da buraya yazalım.
Şimdi P ve R birbirinden farklı asallarsa arkadaşlar P burada ne olabilir? R'ye eşit olmayacağı için P2 olabilir, P3 olabilir, P5 olabilir. Bunlardan biri olacak P. P sayısı hangisini kesinlikle tam böler diye sormuşlar bize. Şimdi 12 çarpı R. 12 çarpı R. R'nin ne olduğunu bilmiyorum. P2 olduğu zaman R'nin farklı bir asal olması gerekecek. Şöyle bu 12 çarpı R'leri, bunları da asal çarpanlarına ayırsam 2'nin karesi çarpı 3 çarpı R'dir 12. 18'de 2 çarpı 3'ün karesi çarpı R'dir. 20 2'nin karesi çarpı 5 çarpı R'dir. 30 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı R'dir. 45 de 2'nin karesi, özür dilerim, 3'ün karesi çarpı 5'tir arkadaşlar. 45'te. Çarpı bir de R'si var. Şimdi bu P arkadaşlar 2 de olabilir, 3 de olabilir, 5 de olabilir dedik. O zaman şunu kesinlikle tam böler. P2 olsa böler, 3 olsa böler, 5 olsa böler arkadaşlar. Aradığımız cevap Denizli'dir. Birazcık daha böyle şıklar üzerinden yorum yapmamız gereken bir sorudur. Sıradaki soru 2022 AYT sorusu. En doğal sayısı iki asal sayının çarpımına eşit olmak üzere. N sayısı iki asalın çarpımına eşit. Biri A olsun, diğeri B olsun. 66 çarpı n ve 70 çarpı n sayılarının asal bölenlerinin sayısı 5 ve 3'müş. Şimdi 66'yı asal çarpanlarına ayırsam, 2'ye bölsem 33, 3'e bölsem 11, 11'e bölsem 1. Şimdi bunun 5 tane asal böleni varsa 66 çarpı n'in 5 tane asal böleni varmış. Şimdi 66'dan kaç tane asal bölen geliyor? 3 tane. 2, 3 ve 11. O zaman bu n'in içinde barındıran A ve B 2, 3, 11 olamaz diyeceğiz. Bu kesin. Çünkü bunların dışında asal gelmeli ki toplamda 5 tane asal olsun. 70'i asal çarpanlarını ayırsak 2'ye bölsek 35, 5'e bölsek 7, 7'ye bölsek 1. 70 çarpı n sayısının da gençler 3 tane asal böleni varmış. 3 tane asal böleni varsa eğer, o zaman demek ki bu 2, 3, 5 olmalı. 2, 3, 2, 5 ve 7 olmalı. Şimdi n 2 olamaz dedik. Demek ki aynı asallar. O zaman n 5 ile 7'nin çarpımına eşit olmalı ki buradan 2, 3, 11'in yanına 5 ve 7'yi eklediğimizde 5 tane bölen olsun. 2, 5, 7'nin yanına 5 ve 7'yi eklediğimizde yeni bir asal gelmeyeceği için 3 tane asal böleni de bu korumuş olur. O zaman n sayısı 7 çarpı 5'ten 35'tir. Bu sayının rakamlar toplamını sormuşlar bize. 3 artı 5'ten cevabımız 8'dir deriz arkadaşlar.
Sıradaki soru 2023 AYT sorusu. PQR asal sayılar olmak üzere 5PQR eksi 2P eksi 10R 270 eşitliği veriliyor. Buna göre P artı Q artı R toplamı kaçtır? Bu soruda da şöyle incelik var. Burası arkadaşlar 5'in katı. 5PQR. 10R de 5'in katı. 270 de 5'in katı. Bir eşitlikte bu sağ, sol tarafta 5'in katı, sağ tarafta 5'in katı varsa arkadaşlar o zaman bu da 5'in katı olmak zorunda. P asal olduğu için 5 olmak zorunda. P'nin 5 oluşunu kenara bir yazdım. P 5 ise eğer hocam burası ne yapar? 25 QR yapar. P 5 ise burası ne yapar? 5 çarpı 2'den 10 yapar. Eksi 10R eşittir 270. Eksi 10'u diğer tarafa göndersem 25 QR eksi 10R neye eşit olacak? 280'e. Ben burada gelip arkadaşlar her tarafı R'ye bölsem. Bunu da R'ye bölsem. Bunu da R'ye bölsem. Bunu da R'ye bölsem. Şu R'ler gider. Buradan bir 25Q gelir. Bu R'ler gider. Buradan bir 10 gelir. Burası da 280 bölü R yapar. Şimdi bu zaten tam sayı. 25Q. 10 da tam sayı. O zaman 280 bölü R'nin de tam sayı olması gerekir. Kenarda bir 280'i asal çarpanlarına ayıralım. Çünkü R bir asal sayı. 2'ye bölsem 140. 2'ye bölsem 70. 2'ye bölsem 35. 5'e bölsem 7. 7'ye bölsem 1. Şimdi bunlar asal çarpanlarıdır 280'in. Buradan R ya 2 olacak, R ya 5 olacak ya da R 7 olacak. Diyelim R2. 25Q eksi 10 280 bölü 2'den kaç yapacak? 140. Eksi 10'u diğer tarafa atarsam 25Q arkadaşlar 150 yapar. Q'nun buradan 6 çıkması lazım. Q asal olacağından dolayı o zaman bu tutmaz. R 5 olsa 25Q eksi 10. 280'i 5'e böldüğümüz zaman ne bulacağız? 56. Eksi 10'u diğer tarafa göndersem 25Q buradan 66 yapacak. 25'te bir şey çarpsak 66 olmaz. Bu da tutmaz. R7 olsa 25Q eksi 10. 280 bölü 7'den 40 yapacak. Eksi 10'u diğer tarafa gönderdiğim zaman 25Q buradan 50 çıkacak. O zaman Q da buradan 2 çıkacak. Q2, R7, P de 5'ti arkadaşlar. Üçünün toplamını sormuşlar. 5 artı 2 artı 7'den cevabımız 14 olur. Çok iyi bir soru. Çok iyi bir değer verme, çok iyi bir değer deneme sorusudur arkadaşlar bu. 2023 AYT'de sor. Sıradaki soru 2024 AYT sorusu. X, Y, Z birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere X artı Y çarpı Z 21 eşitliği veriliyor. Buna göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır diye sorulmuş. Elimizde 3 tane asal sayı var arkadaşlar. Bunların ikisini çarpıp diğerinin üzerine eklemişler. Toplamı 21 bulmuşlar. Şimdi ben X'e buradan 2 desem o zaman şu iki asalın çarpımının 19 yapması lazım. Çarpımı 19 yapan 19'a 1 olur arkadaşlar. Bir asal değil. Buna 3 desem burasının 18 yapması lazım. Çarpımı 18 yapan iki asal sayı düşünmemiz gerekiyor. Şimdi 2'ye 9 desek olmaz. 3'e 6 desek olmaz. Bu da olmadı.
X'e buradan 5 desek y çarpı z ne gelecek? 16 gelecek. Çarpımı 16 yapan iki asal sayı 2'ye 8 desek 8 olmaz. 4'e 4 desek o da olmaz. X'e 7 dediğimizde burası 14 yapacak. Çarpımı 14 yapan iki asal sayı 7 ve 2 derim ama X'e 7 dediğim için arkadaşlar bu da olmaz. Birbirinden farklı demiş çünkü en başında. X'e buradan arkadaşlar 11 desek o zaman y çarpı z'nin 10 yapması lazım. Çarpımı 10 yapan 5 ve 2 asalları var. O zaman x 11'dir, y 5'tir, z 2'dir. Toplamları da 18 yapar deriz arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Tabi doğru denemek gerekiyor. Burada iyi bir deneme sorusu olmuş aynı zamanda. Sayı denemeyi benim çözdüğüm gibi yaparsanız, iyi yerden tutarsanız çok daha hızlı bir şekilde sorudan kurtulmuş olursunuz. Bu videoyla asal sayılar çıkmış sorularını bitiriyoruz. Umarım bu video işinize yarar.